Ödevim bitti.
Aferin sana. Poyraz ödevini bitirdi. Ayaz, senin ne kadar kaldı ödevin? Daha çok mu?
Şu son sayfa.
Tamam, hadi bakalım. Yap ödevlerini sen de. Bak akşamdan yapmadın, geç kaldık bugün. Aferin Poyraz. Senin ödevlerin bitmiş, bravo.
Aa!
Ne oldu annem?
Scary Teacher oluyor.
Bakayım. Aa, bu kadın bizi niye arıyor Ayaz?
Bilmiyorum ki.
Bir açalım bakalım bir ne söyleyecek. Alo, Scary Teacher. Merhaba, Ayaz ödevlerini bitirmemiş. Evet Scary Teacher, Ayaz ödevlerini birazcık bugün yapmakta geç kaldı. Neden yapmadı? Ödevler akşamdan bitecek diyorum size. Sabaha ödev bırakmayacaksınız. Ah evet Scary Teacher, ama Ayaz dün birazcık rahatsızlandı. O yüzden yattı uyudu, ödevlerini yapamadı. Çok özür dileriz ama şimdi bitmek üzere ödevlerini bitiriyor. Tamam, hasta olduğu için bugün bir şey demiyorum size ama bundan sonra bu ödevler akşam bitecek. Sabaha hiçbir şey bırakmayacaksınız. Tamam Scary Teacher, hemen bitiriyor Ayaz ödevlerini.
Hemen.
Hadi bakalım Ayaz. Oğlum sinirlendirme Scary Teacher'ı. Hadi hemen bitir ödevlerini. Ay yine telefon çalıyor. Yine Scary Teacher arıyor. Oğlum gene ne diye arıyor bu kadın bizi ya? Taktı bugün bize. Bir bakalım yine ne diyor? Alo? Efendim Scary Teacher.
Scary Teacher.
Alo. Ayaz derslerini boşluyor. Yatıyor orada boş boş görüyorum. Çabuk ödevlerini yapsın. Birazcık rahatsız olduğu için hafif kafasını koymuştu Scary Teacher. Ama yapıyor ödevlerini. Ben başında bekliyorum. Poyraz yaptı bitirdi dedin ödevlerini değil mi? Evet, Poyraz ödevlerini bitirdi. Hepsini yaptı teacher. Hayır, bir tane sayfa atladı. Ben görüyorum. O atladığı sayfayı çabuk kalksın yapsın. Abisi ders çalışırken o öyle yatmasın orada. Çabuk bitirsin ödevlerini. Ama yaptı Scary Teacher. Atlamadı sayfa. Ben baktım, kontrol ettim.
Aa!
Aa, evet, çiçekli sayfayı boyamamış Poyraz. Tamam, hemen onu da boyatıyorum Scary Teacher. Tamam, hemen onu da yapsın. Yatmasın. Çok çalışsınlar, çok. Ayaz, seni de görüyorum. Hala yatıp duruyorsun orada. Hadi çabuk kalk ödevini yap. Tamam, sen kapat Scary Teacher. Ben şimdi hemen yaptırıyorum ikisine de kalan ödevlerini. Poyraz nerede? Poyraz da çabuk gelsin bitirsin. Bakın getirtmeyin beni oraya. Gelirsem çok fena yaparım. Akşama kadar hiç kafanızı kaldırmadan ders çalıştırtırım. Ay oğlum neler söylüyor bu ya. Çabuk çabuk kafanı koyma. Hadi hemen dersini çalış. Tamam öğretmenim, tamam. Hadi kapatıyorum ben şimdi, onlar ödevlerini yapsınlar.
Ay oğlum, taktı bize bu öğretmen. Poyraz, neredesin anneciğim? Baksana bu sayfayı boş bırakmışsın anneciğim.
Bıraktım.
Scary Teacher hemen gördü, aradı. Hadi hemen sen de o boyamanı bitir. Abin de kalan sayfasını bitirsin. Ondan sonra artık okula gideceksiniz, tamam mı? Hadi Ayaz.
Hayır.
Hadi hemen bitir anneciğim. Hadi kuzum. Eyvah. Bu gene arıyor. Bu ikide bir arıyor oğlum bizi. Bu bizden ne istiyor böyle?
Acaba ne istiyor?
Of, bakalım bakalım bir gene ne istiyormuş, bir açalım telefonu. Alo?
Allah.
Yine ne oldu Scary Teacher?
Allah telefon.
Ayaz ödevlerini baştan sağma yapıyor. Yanındaki tablete bakıyor, kopya çekiyor. Sakın yüksek puan vermem Ayaz'a. 0 veririm ona göre.
Ne?
Ya yok Scary Teacher.
Ben bakmıyorum, nesi var orada?
Scary Teacher yok, tablet yanında duruyor ama Ayaz kopya çekmiyor. Hayır, Ayaz kopya çekiyor. Ayaz beni oraya getirttirme sakın.
Tablette hiçbir şey yok.
Ya yok Scary Teacher. Yok, kopya çektiği yok. Anneciğim Allah'ın aşkına şu tableti falan da kaldır. Poyraz şimdi sıra sana da gelecek anneciğim. Hadi sen de şu çiçeğini boyamaya başla. Şimdi sana da söylenecek. Poyraz başlamadı daha değil mi? Çabuk başlasın. Tamam başlıyor Scary Teacher.
Başla.
Ama sen sürekli bizi arıyorsun çocuklar. Bir türlü ödevlerine başlayamadılar, yapamıyorlar. Biraz rahat bırakırsan bizi çocuklar da ödevlerini yapacaklar. Tamam hadi bakalım. Okula gelince kontrol edeceğim. İkisinin de ödevlerini tam yapmışlar mı acaba? Hadi kapatıyorum şimdi. Evet kapat bence de Scary Teacher. Hadi çocuklar ödevlerini yapsınlar. Ay oğlum hadi çabuk yapın, bu kadın bugün başımıza bela oldu. Deli midir nedir, ikide bir sürekli arıyor.
He ya.
Aa gene arıyor.
Allahu Ekber.
Gene ne diyecek anneciğim, gene arıyor bu ya. Yine ne oldu Scary Teacher? Deli sensin. Ay, estağfurullah Scary Teacher, ne demek istiyorsun? Ben duyuyorum. Bütün dediklerinizi duyuyorum, bütün yaptıklarınızı görüyorum. Bak Ayaz hala daha boş boş duruyor orada.
Yapıyorum ya.
Poyraz desen ortalıkta yok. Gerçekten yok vallahi oğlum, bu kadın bizi görüyor mu, duyuyor mu, ne yapıyor? Tamam tamam Scary Teacher. Hadi kapatıyorum ben şimdi, biz ödevlerimize geçiyoruz. Beni getirtmeyin oraya diyorum size. Ayaz çabuk önüne bak. Çabuk kalemini eline al ve ödevini yap. Poyraz sen de boyama kalemlerini al. Kaçıp durma. Ödevlerinizi kontrol edeceğim. Tamam Scary Teacher, ben hemen yaptırıyorum ödevlerini. Çok özür dilerim. Tamam kapatıyorum. Oğlum bu kadın bu eve kameramı yerleştirdi. Ne yaptı anneciğim? Her duyduğumuzu, her konuştuğumuzu duyuyor, her yaptığımızı görüyor.
Bakalım. Kontrol edelim. Şurada sanki var.
Allah Allah, bir bak bakayım orada nerede olacak anneciğim kamera Allah'ın aşkına.
Şurada. Geliyor bak.
Şunların arkasında olmasın.
Baksana. Allah Allah.
Anne şurada boşluk var.
Masanın altında falan mı bir şey var acaba? Yok.
Anne şurada boşluk var.
Nerede boşluk var annem?
Şurada boşluk var.
Hayır oğlum, orada ne gezsin? Of Ayaz şimdi tekrar arayacak anneciğim. Otur çabuk şu ödevlerini bitir. Poyraz sen de hemen boyama kalemlerini al annem. Çabuk çabuk anneciğim, boyama kalemlerini al. Hadi anneciğim. Poyraz hadi oğlum. Ne oldu, niye yapmıyorsun ödevini?
Bak.
Şimdi arayacak anneciğim Scary Teacher ama hadi.
Anne aramasın lan.
Lütfen.
Anne şurayı yanlış yaptım.
Gene arıyor. Nereyi yanlış yaptın oğlum?
Anne şurayı yanlış yapmadım ama şurası şey.
Ne anneciğim?
Tamam. Ben şey gördüm.
Yanlış okumuşsundur. Bak gene arıyor oğlum.
Ben şey gördüm. Doğru yapmışım. Doğru.
Oğlum gene arıyor.
Bitirdim. Ne?
Açmayacağım bu sefer Ayaz.
Açma. Kapat.
Açmayacağım anneciğim.
Kapat. Kapat.
Poyraz hadi sen de bitir onu anneciğim. Baksana hala ısrarla arıyor bu ya.
Bir aç aç.
Ay açma Poyraz. Ne söyleyeceğiz biz ona anneciğim?
Açma. Hadi bir açsana.
Eyvah. Hayır oğlum. Niye açayım?
Bir aç, bizi görüyor zaten.
Gene konuşacak anneciğim bir sürü.
Hadi bir aç.
Yine size kızacak ödevlerinizi dünden yapıp bitirmediniz diye. Eyvah ya.
Ellerimi taşıyordum yapsaydım.
Kapı da çalıyor. Bir yandan bu arıyor, bir yandan kapı çalıyor. Ben gideyim bir de bir kapıya bakayım bir. Of ya, hala hiç usanmadan arıyor ya.
Ben de geliyorum.
Kim geldi acaba? Telefonu böyle koyayım. Bakayım. Hii. Scary Teacher gelmiş. Oğlum sakın ses çıkarmayın. Vallahi geleceğim dedi, gelmiş. Çabuk odanıza geçin. Hala daha da arayıp duruyor. Eyvah, ne yapacağız acaba? Neyse ki sesini kıstım, dışarıya ses gitmiyor. Şöyle elim dursun da bir daha ararsa hemen sesini kısayım. Evde yokmuşuz gibi davranacağız, tamam mı Poyraz? Sakın sesini çıkarma. Vallahi kızdı geldi kapıya. Ne yapacağız ya? Uf, zarıl zarıl zile basıyor oğlum.
Aç bence.
Oğlum açıp ne diyeceğiz? Telefon da hakkımızdan geldi zaten. Yanımıza geldiğinde kim bilir bize ne yapar?
Ya arama, açma.
Şşş, sesini çıkarma.
Niye?
Duyacak şimdi evde yokmuşuz gibi.
Arama biz evde yokuz dedi.
Ha?
Arama biz evde yokuz dedi.
Oğlum inanmaz. Görüyor bizi.
Ne görecek?
Oğlum ne bileyim ben, baksana gene arıyor. Evde yokuz değil mi?
Dur ben diyeyim.
Ha?
Ben diyeyim ben.
Sen mi diyeceksin? Al aç bakayım bir. Biraz kısık sesle konuş ama.
Anne.
Ne oldu?
Anne ama bir şey diyeceğim.
Ne oldu?
Hani bu bizi görüyor ya.
Ha?
O zaman dışarıda olmadığımızı da görür.
Bilmiyorum artık, bakacağız çaresine. Bir aç bakalım ne diyecek.
Açtım. Alo.
Alo Ayaz, neredesiniz ya? Sabahtan beri kapıda bekliyorum. Açın şu kapıyı.
Biz evde yokuz.
Nasıl evde yoksunuz? Siz ders çalışmıyor musunuz? Ben size ödev vermedim mi Ayaz?
Biraz dışarıya çıktık.
Ne demek dışarıya çıktık? Sen ödevini bitirdin mi de dışarıya çıkıyorsun?
Şu an evde yokuz. Şu an evde yokuz.
Oğlum okula gidiyoruz de, okula gidiyoruz de.
Okula gidiyoruz şu an.
Okul saati mi geldi?
Evet, okul saati geldi. Gidiyoruz biz.
Eyvah, ben de okula geç kaldım. Madem öyle okula çıkıyorsunuz bana haber versenize biz okula gidiyoruz diye. Ben de boşu boşuna kapıya geldim, burada bekliyorum 40 saattir sizi.
Hadi görüşürüz. Çok ses var.
Tamam, okulda ben bunların hesabını soracağım senden Ayaz. Kapattın mı?
<laughs> Kapat.
Ay, kadının da yüzüne kapattın. Ayaz'cığım şimdi bize iyice kızacak oğlum ha.
Anne.
Keşke yüzüne kapatmasaydın.
Anne.
Efendim annem.
Acaba şey yapsak mı?
Ne yapsak mı?
Acaba şu ödevleri bitirmek için kopya mı çeksek?
Hayır oğlum, kopya çekilir mi? Zaten bitmiş, iki tane sorun kalmış. Hemen o iki tane soruyu da yap bitir.
Bitti ki. Yaptım.
Bitirdin mi? E tamam o zaman. Hadi kapat. Vallahi şimdilik Scary Teacher'dan kurtulduk ama Poyraz sen de şu resim ödevini bitirmedin. Sen de hemen şu resmini tamamla bitir. Ondan sonra bak okula gittiğinizde bakacak Scary Teacher ödevlerinize, tamam mı?